Kadınlar erkeklerden uzun yaşıyor. Bu istatistiklerle sabit. Ancak belki de durumu eşitleyen bir adalet söz konusudur, değil mi? Bu arada kadınla erkek arasında bir fark daha olduğunu unutmayalım. Kadınların %80'i ayaklarının üşümesinden yakınır durur. Peki ama niye? Erkeğin ve kadının ısı idaresi incelendiğinde erkeğin avantajlı olduğu ortaya çıkar. Çünkü toplam vücut ağırlığı üzerinden erkeğin vücudunun %40'ını kaslar oluşturuyor. Erkek bir kasını çalıştırdığında enerjinin 1/3'ünü işe harcıyor. Enerjinin geri kalanı ise ısı olarak yayılıyor. Yani kaslarımız vücudumuzun kaloriferi. Kadın vücudundaki kas oranı ise sadece %23'tür.
30%
Erkeğinkinin neredeyse yarısı.
zum Mann. Ihre Körper
Bunun sonucu olarak kadının vücut kaloriferi nispeten daha zayıf. Ayrıca ısı kaybı da önemli bir faktör. Bundan vücudumuzun yüzey alanı sorumlu. Üşüdüğünüzde ne yaparsınız? Şöyle büzülürsünüz, değil mi? Yani yüzey alanınızı küçültürsünüz. Böylece çevreye daha az ısı saçmış olursunuz. Burada da erkekle kadın arasında bir fark var. Aynı boyda olmaları halinde kadının yüzey alanı erkeğinkinden fazla. Yani daha fazla ısı saçıyor. Yüksek ısı kaybı, zayıf ısıtma sistemi. Hiç elverişli değil. Ama kadın vücudu buna tepki veriyor. Hayati organları ve beyni 37 santigrat derece sıcaklıkta tutabilmek için diğer vücut bölgelerine, mesela kollara, bacaklara, burna daha az kan gider. Isı bu yolla vücudun merkezine yöneltilir. Hava soğuduğunda kadınların ayaklarındaki kılcal damarlar daha çabuk büzüşür. Kanın gitmediği yere ısı da gitmez.
ist auch keine Wärme.
Ayak parmaklarının sıcaklığı 8 derece kadar düşebilir. Kadınların üşüyen ayakları doğanın bir hayatta kalma stratejisidir. Neyse ki bu sorunu çözecek erkekler var.